Evet, borcu olan vatandaşlar eğer avukatlar sürekli sizi rahatsız ediyorsa ne yapması gerekiyor? Eğer arkadaşlar sizin bir yere bir borcunuz var ise avukat veya da danışmanları sürekli sizi arıyor, araması veya da mesaj atması durumunda bunlar hukuka aykırıdır, yasa dışı olaydır. Bu durumda ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Eğer avukatlar sürekli size mesaj atıp veya da aile birileri sizleri arıyorsa Cumhuriyet Başsavcısından suç duyurusunda bulunup avukat sürekli beni arıyor, benim huzur ve sükunetimi bozuyor deyip ben buna davacı ve şikayetçiyim deyip şikayet edebilirsiniz. Yine arkadaşlar eğer avukat aile bireylerinizi aramışsa da aile bireylerinin hepsi o avukata şikayet, şikayetçi olabilirler. Nasıl mı? Ben bu avukat gitmiş benim telefonumu nerede ele geçirmişse bilmiyorum. Bu arkadaşlar benim verilerimi hukuka aykırı ele geçirmiş ve işlemiştir deyip ben burada davacı ve şikayetçiyim deyip şikayet etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar Cumhuriyet